Arkadaşlar herkese merhaba. B2 sınavı hakkında biraz bilgi vereyim ben size. B2 sınavı 3 bölümden oluşuyor. Bu arada beni tanımayanlar için ben Almanca öğretmeni ve TELC denetimcisiyim. Bütün seviyelerde. B2 sınavı 3 bölümden oluyor. Şimdi sözlü sınavı anlatıyorum size. Sözlü sınavda ilk başta girdiğinizde kendinizi tanıtıyorsunuz. İşte neden o sınav yapıyorsunuz, kimsiniz, mesleğiniz ne? Kısaca tanıtın. Bir dakikayı geçmemeli. O tanıtım için zaten puan da almıyorsunuz. Önemli olan birinci bölüm, asıl bölüm. O birinci bölüm değil yani sadece ısının diye kendinizi bir tanıtıyorsunuz orada. B2 sınavına 2 ya da 3 kişi girebiliyor aynı anda. İlk bölümde bir şey tanıtmanız gerekiyor. Bir seyahatten söz etmeniz, bir kitaptan ya da bir başınıza gelen bir olaydan. Konser olabilir ya da bir ne bileyim spor, olimpiyat, şu bu, yani sporla alakalı bir şey, ne bileyim yarışma falan. Önemli bir insanın hayatınızda yer alan önemli bir insandan söz edebilirsiniz. Bir de başınıza gelen bir olay, Erfahrung demiştim. Çok önemli. Çoğunuz seyahatten söz ediyorsunuz. Seyahatte söz ederken hedef nereydi? Zamanı, ülkeyi ve insanları artı görülmeye değer şeylerden söz etmeniz gerekiyor. Ve yine çok önemli, burayı kesinlikle unutmuyorsunuz ve çok fazla evde çalışarak gidin. 90 saniyeniz var bunun için. Ve güzel olan bunu evde çalışabiliyorsunuz. O yüzden bu bölüm aslında tamamen hediye. Bu bölümü böyle böyle saçma sapan şekilde mahvetmeyin. Bunu yapanlar oluyor. Buna çok iyi şekilde çalışın. 90 saniyenizi tutun. Ondan sonra anlatın. Şiir okur gibi değil, okur gibi de değil bir şeyi. Anlatır gibi, arkadaşınıza bir olay anlatır gibi güzel şekilde anlatın. Bu çok önemli. İnanın direkt A'ları alırsınız orada çok rahat bir şekilde. İkinci bölüme gelelim. İkinci bölüm ve üçüncü bölüm için zaten 20 dakika hazırlığınız var. İkinci bölümde elinizde bir metin oluyor. Örneğin metin ne olabilir? Kan bağışı mesela, bu çok çıkıyor. Kan bağışı. Oradaki metinde önemli birkaç noktayı kısaca not alın. İşte metinde bu yazıyor. Bunu nasıl diyeceksiniz metinde bu yazıyor? In dem Text steht das. Bunu B2 olarak yapabilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bu ortada dolanan bu dandik cümle kalıpları var. İşte das ist ein wichtiges Thema, mit dem wir uns weniger oder mehr oder weniger bilmem bla bla bla. Onları duyduğumuzda inanın artık gözlerimizi döndürüyoruz. Çünkü biliyoruz o kişiden bir şey gelmeyecek, kalıp öğreniyorsa bir şey de gelmiyor zaten. Kişi sadece o ezberlediği kalıpları söyleyip sus pus oluyor ya da kendi cümlelerini kurmaya başladığında Kuramıyor zaten. Bugün başımıza geldi. O yüzden lütfen onlardan uzak durun. Zaten onları hazırlayan kendi bilmiyor Almancayı ya da hazırlayanlar. Çünkü böyle bir şey öneremez bir insan öğrenciye. Siz orada çok normal bir şekilde metinde şu yazıyor. In dem Text steht das. Bu, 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 bu. Bir de yani öyle bir metinde bir de tuhaf olan metinde aslında dezavantaj yazmamasına rağmen öğrenci gelmiş orada dezavantajlardan çok işte avantajları var. Yahu ne dezavantajı? Yani orada sadece avantajlar var, iyi şeyler yazıyor. Oradan zaten direkt kötü yani o etkiliyor bu Prüfayı da. O yüzden metinde şu yazıyor, bu yazıyor, bu yazıyor. Önemli yerlere yazın. In dem Text steht das, außerdem steht das. Bitti, bu kadar. Sonra konu hakkında konuşuyorsunuz birbirinizle. Birinci bölümde 90 dakika bittikten sonra diğer taraf soru soruyor size. O başlıyor, siz soru soruyorsunuz. İkinci bölümde tekstteki önemli yerleri söyledikten sonra konu hakkında düşünceniz ve konu hakkında düşünceniz asla bilimsel bir şey. Öğrenci çoğu defa bilimsel bir şey anlatmak istiyor. Sanki böyle yahu ne anlatacaksın bilmediğin konuda bilimsel bir şey. Kendinden anlatacaksın. Ne kadar sıklıkta kan verirsin, ülkende ne kadar kan veriliyor. Senin için önemli mi? Neden önemli? Neden önemli değil? Bunları konuşabilirsin ancak. Karşıdakine sor. Hiç en son ne zaman kan verdin? Hiç kan verdin mi? Nasıl bir duygu kan vermek? Anlatabiliyor muyum? Yani çok günlük şeyde kalın ve bununla rahatlıkla geçebilirsiniz. Üçüncü bölümde ise B1 gibi bir plan yapıyorsunuz. Ve o planda ne zaman? İşte B1'de altta yazıyor ya ne zaman, kiminle, kimler davetli. O yazmıyor B2'de. Ama bunu kendiniz zaten üretebilirsiniz biraz çalışaraktan. Nerede yapalım, kiminle yapalım, kimler gelsin, işte neler yapabiliriz. Tabii burada konular biraz B1'den biraz daha farklı olabiliyor. Daha çok bir şey organize ediyorsunuz. B1'de de organize ediyorsunuz ama işte yok yemek şudur budur oluyor. Burada daha çok içerik de önemli. Mesela bir seminer hazırlayacaksınız ya da bir kurs, içerik nasıl olacak? Bunlara daha çok önem vermeniz gerekiyor. Bu üç bölümü yaptığınızda çok rahat geçiyorsunuz ve cümle kalıpları olarak da dediğim gibi cümle kalıbı değil de normal günlük konuşma seviyesinde olmanız yeterli. Orada işte bir alışveriş olması önemli. Bunu yapabiliyorsanız zaten B2'yi geçersiniz.